Ee, Verda, ben senin e, eğitimine katıldığımda, duygusal beslenme eğitimine katıldığımda şundan çok etkilenmiştim.
Hı hı.
Aslında bizim e, dediğin gibi eve gittiğimizde işlerden sonra evde kendimiz vakit geçirdiğimizde e, o günün etkisiyle, yani o gün canımız sıkınsa e, kendimizi canlandırmak için e, çok acı ya da çok tatlı şeyler yeme eğiliminde olduğumuzu söylemiştin.
Evet.
Mesela sonra düşündüm e, ve bunun da e, adrenalin sebebiyle, yani adrenaline ihtiyacı olduğu için bunu yaptığımızı söylemiştin.
Tabii ki.
E, bunu an- açar mısın biraz?
Tabii yani adrenalin tabii dopamin de, serotonin tabii bunlar da bütün hormonlar da devreye giriyor. Ee, ama işte bu dediğimiz hani mindfulness dediğimiz aslında bunun hepsinin bir parçası. Şöyle mindfulness dediğimiz şey işte ana gelmek. Ee, zaten en büyük problemlerimizden biri konsantrasyonun etrafta çok böyle dijital bir dünyada yaşadığımız için özellikle. Ama yapalım söyleyeyim. İlk önce yemekle ilgili şunu söylüyoruz. Mindfulness'ın bir parçası olarak lütfen e, rica ediyorum televizyonun karşısında yemek yemeyin.
Hı hı.
Yani tek yapacağınız şey bir on dakika, on beş dakika, yirmi dakikanızı kendiniz için ayırın.
Hı.
E, bir çatal, bıçak, tabak, yemek, hangi renk, yani biraz biraz böyle farkına varın. Yani kendinize birkaç dakika verin. Neredeyim, ne yapıyorum, yemek yiyorum. Çünkü o zaman beyinle mide arasındaki o iletişim de doğru oluyor ve doğru şekilde salgılanıyor.
Hı.
Bir sakinlik oluyor. Yemeği bir ritüel olarak görebiliyorsunuz. Yani o ana taşınmak aslında. Yemek yiyorum şu anda.
Hı hı.
Hani bütün beden, ruh, zihin, beden o yemekte.
Evet, yani televizyon iz- karşısında en sakıncalı şey.
Kesinlikle. Evet tabii ki. Yani her zaman zaten bütün e, yıllardır zaten bütün çocuklarımıza söylediğimiz şeyleri bazen kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. Doğru.
Özellikle. E, çünkü o işte ana gelmek, farkına varmak. Çünkü ne kadar yediğinizi de farkına varmak çok önemli. E, bazen hiç farkında olmadan yiyoruz. Yemek istemediğimiz şeyleri yemiş oluyoruz.
Hı hı.
Pişman oluyoruz. E, sonra başarısız olduğum kısır döngüne giriyoruz. Neden yedim? Ve böyle bir kısır döngü ve o hisle, olumsuz bir hisle kalıyoruz.
Doğru.
E, senin dediğine gelecek olursak o mindfulness'ın diğer parçası ise acılar, tatlılar. Özellikle çok acı yemek de öyle.
Hı hı.
O da ana getiriyor. Çünkü hep dediğim şey o.
Hı.
Diliniz o kadar yanıyor, o kadar acı hissediyorsunuz ki aslında o sizi ana getiriyor. Dilinizin yandığına, yani o geçmiş mesela yerken e, eski sevginizi düşünüyorsunuz. Ah nasıl bana bunu yaptı. Ama siz acı yemeyi seven bir insansınız.
Hı hı.
Böyle ağzınıza acılar atıyorsunuz. Hatta onu düşünürken daha da böyle bir acı yeme hissi oluşabiliyor. Daha çok hissetmekle alakalı. Birden öyle bir duruma geliyorsunuz ki diliniz aşırı yanıyor. O eski sevginize olan kızgınlığınızı unutup o dilinizin yandığı ana geliyorsunuz yani.
Duygularımızı unutuyoruz o andaki.
Evet.